Bir Kasım ayında Maraşlılarla beraber, Maraş'taki tiyatro severlerle beraber güzel bir akşam, güzel bir gece geçireceğimize inanıyorum. İnşallah eğlenecekler, keyif alacaklar. Hiç değilse bu pandemiye bağlı olan dönem içerisinde bir nebze de olsa bu değerli sanatseverlerin, tiyatro severlerin günlük kaygılardan uzaklaştırıp tiyatronun o büyülü havasında biraz tebessüm ettirebilirsek, biraz moral verebilirsek bizim için son derece mutluluk verici bir olay olacağını düşünüyoruz. O yüzden de ben ve bütün ekip arkadaşlarım da heyecanlıyız. Seyirciler yavaş yavaş yerlerini almaya başladılar. 3 sezondan beri devam ediyor bu oyunumuz. Hem yazıp hem yönetmiş olduğum Yalan Dolan isimli oyun Türkiye'nin hemen hemen birçok yerinde oynandı. Maraş'ta oynanmamıştı. Kısmet bugüneymiş. Güzel bir komedi. Yani bugün gelen insanlar eğleneceklerine inanıyorum. Kahramanmaraş Belediyesi'nin ve aynı zamanda değerli belediye başkanımızın öncülüğünde hareket eden kültür birimindeki bu arkadaşları tiyatro anlamında sonuna kadar destekliyoruz. Kahramanmaraşlıların da bu kültürel devinime kendi çağları için değil, bundan sonraki Kahramanmaraş'ın güzellikleri için, sanatsal güzellikleri için destek vermelerini rica ediyorum. Bu çok önemli. Gerçekten bir il için bu çok önemli ve Kahramanmaraş layıkıyla bu ilgiyi ve alakayı tiyatroya gösterdiğini söyleyebilirim.